Telefon harbiden dondurma gibi olmuş arkadaşlar. Vallahi bakın dondurma gibi olmuş. Bu arada ben bu telefonu donma koymadım. Direkt böyle dondurma gibi olmuş. <laughs> Siz bunu alırsınız, yersiniz, yalayıp yalayıp yutarsınız. <laughs> Neyse arkadaşlar. <laughs> Oğlum bak, çok saçma bir video buldum arkadaşlar. Şimdi size göstermek istiyorum. <laughs> Oğlum, oğlum kafayı yiyeceğim yemin ederim. <laughs> Orkun. Bu ne, bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Ben evlenmek istiyorum. Arkadaş, arkadaş harbiden ben de evlenmek istiyorum. Madem sen, sen o zaman kızsın. Ben erkeğim. Sen benimle mi evleneceğim? Ben kız mıyım gerizekalı? Vallahi kafayı yiyeceğim. Oğlum. Bak şu Neon Network benimle evlenmek istiyor. Benimle evlenmek istiyor. Benimle evlenmek istiyor arkadaşlar. <laughs> Bakın. Bakın. Benimle evlenmek istiyor. <laughs> Oğlum ben... Oğlum benimle evlenmek mi istiyorsun? Oğlum ben kız değilim. <laughs> Ben kız değilim. Allah. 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 Ulan benimle evlenmek istiyor. Göstereceğim size. Ben kız mıyım ya? Ben kız mıyım? He? Ben kız mıyım yani? Ben kız mıyım zaten? Yo ben kız değilim ki. Erkeğim. Erkekle mi evleneceksin lan sen? İnşallah geçmişinde çirkin birisiyle evlenirsin Neon Network. Bittin sen. Sen var ya bittin.
Valla Ali'ye bunu söyleyeceğim. Bu kanala da bildirsin. <laughs> Oğlum gülme krizine gireceğim lan. Bu ne oğlum? Bu ne? Benimle evlenmek <laughs> istiyor. Ya sen gerizekalısın yemin ederim. Lan. Elim kaydı. Oğlum sen mal mısın? Mal mısın oğlum sen? <laughs> Oğlum gülme krizine gireceğim. Videoyu bitirmek istiyorum. Gülme krizine gireceğim resmen. <laughs> Oğlum ben de dalga mı geçiyorsun? Ben de dalga mı geçiyorsun lan?